Ay hiç öyle bakma Rıfkı. Bu sefer seninle bile konuşmayacağım. Hayır canım, ipucu da yok. Ya dur. Daha ben sindiremedim. Çok yeni yani.
Defne, ben sende oturabilir miyim?
Tabii ki Leyloş'um, geç.
Toprak içimi kararttı vallahi. Ay, bütün dünyanın derdini ona yüklemişler sanki. Kukuma kuşu gibi oturuyor salonda. Doruk hep oynuyor odasında. E ben de kendi odamda takıl takıl bir yere kadar. Hayır, sanki bizim hiç derdimiz yok.
Niye dertlendi ki abim yine? Çınar'la eşimi mi?
O da var. Bir de ben ona sen böyle oldukça biz sana yalan söyleriz dedim. Bir de o var.
Ağır konuşmuşum be.
Ay tamam. Ağır mı ağır? Yalan mı? Değil. Of, geçelim şimdi bu konuyu. Ha salonda Toprak'la oturmuşum. Ha onu konuşmuşum. Az televizyon izleyelim de kafam dağılsın ayol.
Şöyle güzel bir mantoyla ayakkabı alalım sana. Ha?
İyi daha benim mantom falan. Hem be Halim.
Münire. Kızken kaçtın geldin bana. Mantonun pembesi soldu. Hala da aynı ayakkabı. Alamadım ki sana şöyle her şeyin en iyisinden.
Ayakkabılar eskir be Ali. Her şey eskir. Bak sen hala sevdiğim adamsın. Sen eskime.
Kız sen kitap gibi ne güzel konuşuyorsun öyle.
Aman bunlar da bizi inandırıyorlar böyle adamlar olduğuna, sonra fıs.
Onca yoksulluk içinde benim ilk aşkım annemle babamın sevdasıydı.
Seviyorum lan ananı.
Dedim ki böyle adamlar olduğuna inandırıyorlar bizi.
Bir çocuğun büyüyebileceği en güzel yer anne ve babasının sevda iklimidir.
Hı hı.
Sonra yıkılsın hayaller.
Yıkılsın.
Ay bu dağ havasında mı bir şey vardı Defne? Kız bir dahaki sefere beni de götür.
Olur.
O yüzden ben kimseye şuralıyım buralıyım diyemem.
Oradan da Avrupa'ya geçeriz.
Bana ne zaman memleketimi sorsalar ben hep sevda köylüyüm derim.
Sonra atlarız bir rokete, Ay'a gideriz.
Gideriz be. Ay!
Sen aşıksın.
Ne? Aa, kim dedi?
Ben dedim canım, aşıksın.
Aşık mıyım? Ne aşkı canım? Aa yok, kim? Nasıl? <laughs>
Çabuk anlat Defne. Daha evinde mi oldu? Ay konuştunuz mu, itiraf ettiniz mi? Ay seni öptü mü?
Aa, şşt. Aa,
Ay vallahi öpüşmüş bunlar.
bağır. Bağır Leyloş bağır. Rıfkı'nın kulaklarını kapattım, kaburgalarından duysun, bağır.
Ay hemen anlatıyorsun Defne. Bütün ayrıntıları bilmek istiyorum hemen.
Anlatmıyorum ya. Ayrıntı falan da yok. Hiçbir şey yok. Bana bak. Ben odama gidiyorum. Kapımı da kilitliyorum. Hiçbir şekilde bana soru falan sormak yok. Oturuyorsun, televizyonu mu izliyorsun, ne yapıyorsan yap. Ama istediğin kadar kal. Soru yok.
Ay bravo Yalın Aras. Ay sonunda bizim deli kızı kendine aşık etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.